Bir kez daha tekrarlar ekrana geliyor.
Antalya Kumluca Hak Komisyoncularından Güzel Komisyoncuların sahibi iş adamı Sayın Tuncay Güzel adına güreş yapıyor.
Ali Gürbüz'ün Nedim Gürel'i mağlup ettiği an.
Evet, ders niteliğinde bir sarmakılı oyunu.
Kumluca. Antalya Büyükşehir Belediyesi adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Kepez Belediyesi Protokol Müdürümüz Sayın Bülent Yurdakul
Tahir Hocam, Recep Kara, Osman Kan.
Evet, Osman Kan müthiş bir paçayı, bak önce kazığı sonra paçayı aldı. O <clears throat> şampiyon Recep Kara'yı böyle dış çangalla açık düşürerek kazanmasını bildi genç baş pehlivan Osman Kan.
Faruk Kalkan adına güreş yapıyor.
Gelecekte Antalya Serik Osman Kan'dan çok şey bekliyor Kırkpınar'da.
Evet. İsmail Hocam.
Evet, ders niteliğinde bir keçi dikmesi.
Mehmet Karamen Antalya.
Müthiş bir oyun gerçekten. Riskli de bir oyun ama Orhan Okul o kadar güzel yapıyor ki.
Tahir Hocam tam Osman Aynur'un yenişi ekrana orada açık düşmüş.
Şahali Kurt herhalde e, kasnaktan paçaya daldığı zaman Osman Aynur geriye iterek açık düşürdü. Çünkü altlı üstü değiller de ayakta mücadelede bir anda Osman Aynur'un galip geldiğini gördük.
Evet.
O pozisyonda olabilir.
Serdar Yıldırım, İsmail Balaban.
Serdar, evet, İsmail Balaban çok sıkıştırmış. Bak dalarak bastırıyor. Orada boğazını sıkarak arkaya geçiyor İsmail Balaban. Evet, bak, ters taraftan bu sefer baskı yaptı. Serdar Yıldırım da iyi dalıyor ama yalnız.
Sol ekranda da İsmail Koç.
İsmail Koç, evet, Sarmakale'den çok e, güçlü bir şekilde asıldı İsmail Koç. Kuvvetli bir baş pehlivan ve çevirdi. Burada da İsmail Balaban hala Serdar Yıldırım güreşi adeta birbirine kenetlenmiş vaziyette. Ama İsmail Balaban oradaki künde e, kılçık pozisyonda içten çangal atarak Serdar Yıldırım'ı sırt aşağı mağlup ediyor İsmail Balaban. Bu da Osman Aynur'un çayır hakeminin kolunu kaldırdığı an. Şahali Kurt'u yendi Osman Aynur. Beşinci tur mücadeleleri başpehlivanlık e, sona erdi. Tekrarlarını izliyoruz. on altı başpehlivan er meydanında kura çekecek. Alt boylar salındıktan sonra muhtemelen er meydanına davet edilecek başpehlivanlar.
Evet İsmail Hocam.
Bakalım.
Furkan Durmuş altını.
Bakalım. Evet. Yapacak bir şey yok.
Yani
Ayak dengesini
tabii.
İyi butlamış.
Şimdi Mustafa Mustafa Doğan Özkaya'nın oradan bir kendine has bir şey var.
iyi, ayak dengesini sağlayamadı Furkan Durmuş Altın.
Dengeyi bozuyor. Daldığı zaman rakibin karşılık vermesini engelliyor.
Evet yönetmen ama Mustafa Doğan Özkaya'yı bir kez daha tekrardan ekrana getirebilir miyiz? Furkan Durmuş Altın'ı mağlup etti.
Yani onun benzer şekilde kimlere düşürmedi ki? İsmail Koç'u.
Ayaklarını da yerden kestirmiş.
Tabii.
Sezgin Yüksel'in yaptığı gibi değil mi?
Evet, kalçadan dalmış muhtemelen.
Butlamış. Bakın. Çok güzel dalmış.
Bak buradan kalçaya dalmış.
Kalçaya dalmış. Evet.
Oradan aşağı doğru çekiyor yalnız. Bakın. Bakın.
Önce yerden kesip
Ha, şimdi aşağı çekecek bak. Bak şu burada aşağı çekiyor işte. İşte Mustafa Doğan Özkaya özgü bir oyun bu.
Evet.
Yani onunla karakteristik
Klasik bir dalma değil bu.
değil.
değil, değil.
Sezgin gibi havalandırıp indiren değil. Onu kaldırdı, tekrar indirdi, aşağı çekti.
Evet.
Güce dayanıklılık dalma değil.
Değil tabii.
Es, tekneye dayanıklık ve esnek oluyor ama göğsünü rakibinin kalçasına çekmeyerek.
Tabii aynen. Yani omuz vurur gibi aşağı altına doğru çekiyor. Rakibin beklemediği pozisyon olduğu için rakip bir anda açık düşüyor.
Evet, omzuyla rakibinin ee, baskı yaparak düşmesini sağlıyor.
Evet. Evet.
Ayağı da çekerek.
Baldırına omuzuyla vuruyor.